Ben Gökçe. Sizlerle yurt dışı hayalleri, öğrenme yolculukları ve kişisel gelişim üzerine konuşuyoruz. İsteklerimize, hedeflerimize doğru ama en kıymetlisi, en önemlisi kendimize yaklaşarak yola beraber çıkıyoruz. Bu hafta küçük adımların hayatımızda nasıl büyük farklar yarattığını keşfedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Günlük alışkanlıklar, disiplin ve düzen. İlk bakışta küçük görünen adımlarımız uzun vadede kimliğimizi ve yaşamımızı şekillendiriyor aslında. Küçük adımlar hayatın görünmeyen yapı taşları. Her gün attığımız, fark etmeden yaptığımız minik eylemler bizi olduğumuz kişiye dönüştürüyor. Yani ben, ben kimim sorusunun arka planında neler yaptığımızın, yapabildiğimizin ya da küçük alışkanlıklarımızın çınlaması olarak kendi kimliğimizi duyuyorum. Bu düşünceyi aklıma getiren şeylerden biri de Küçük Alışkanlıklar isimli bir kitap oldu aslında. Herkes kişisel gelişim ve yönlendirmeli kitapları sevmeyebilir. Bu gayet anlaşılır. Benim için de şu aralar değişken. Eskiden bu tarz kitapları kolaylıkla bitirebiliyordum. Ama şimdi bunun gibi tüyo veren kitaplardan içinden hoşuma giden veya işime yarayacağına inandığım bölümlere odaklanıp alacağımı alıyorum. Her neyse. Şöyle bir cümle geçiyordu. İnsan en iyi değişimlerini kötü hissederek değil, iyi hissederek gerçekleştirir. Bu söz beni etkiledi. O yüzden küçük bir not kağıdına yazdım ve çalışma masama yapıştırdım. Çünkü beni gerçekten düşündürmeye başladı. Kötü hissettiğim küçük anları da abartıp çoğaltmak benim elimde, iyi hissettiğim küçük anları da. Ve küçük anlar deyip geçmeyin derim. Bir şeyler sadece yıllar, aylar, haftalar, günler, saatler içinde değil, bazen beklemediğin şeyler veya beklediğin ama ne yapsam olmuyor ya dediğin bazı şeyler dakikalar, saniyeler, hatta saliseler içinde oluveriyor. İlk adımlar diye başladım burada sizinle sohbet etmeye. Düşündüm, uzun uzun planladım, anlattım, kendi kendime konuştum. Ama ilk bölüm benim için hiç kolay olmadı. Sonra küçük bir rutin ekledim haftalık programıma. Günlük otomatik alışkanlıklarımı bir gözden geçireyim dedim kendi kendime. Kişisel bakım, sağlıklı olmak için yaptığımız o küçük şeyler veya güzel görünmek için yaptığımız küçük şeyler. Çoğunu çabasız ve fark etmeden yapıyorum ama aslında her biri bana ait bir düzen kuruyor. Ve o düzen farkına varmadan beni toparlıyor, bir bakıma küçük adımlar sayesinde kendime dönüyorum. Her sabah uyanıp elimi yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçaladıktan sonra aynaya şöyle bir dişlerimi kontrol etmek için baktığımda aslında kendimle göz göze gelme fırsatı yakalıyorum.
Zamanla fark ettim ki değişim büyük hedeflerle değil, aslında küçük dokunuşlarla geliyor. Sabah kahveni biraz daha erken içmek ya da belki de sabahları kahve içmeyi bırakmak. Bir yürüyüşe çıkmak, bir şeyi not almak ya da sadece derin bir nefes almak. Bir an bile olsa durmak bile bir adım. Kendini değiştirmeye çalışmak yerine kendini dinlemeye başladığında her şey biraz daha kolaylaşıyor. Küçük şeyleri fark etmek, bir anlamda hayatla yeniden temas kurmak gibi. O yüzden bazen kendine kocaman hedefler koymak yerine sadece küçük bir şey yap. Her gün aynı saatte, aynı yerde küçük ama istikrarlı, düzenli. Bazen sadece bir karar, bazen o kararı uygulamak için bir cesaret. Bazen sabah alarmını ertelememek, bazen ertelediğin bir konuşmayı sonunda yapmak, belki artık bir yerden ayrılmak ya da sonunda oraya gitmek. Küçük adımlar büyük planların gölgesinde kaybolur genelde ama asıl değişimi onlar başlatır. Çünkü büyük dönüşümler aslında kimsenin görmediği o küçük başlangıçlardan doğar. Bir gün kendine iyi gelmek için yürüyüşe çıkarsın ve belki o yürüyüşte aklına gelen bir fikir hayatının yönünü değiştirir. Küçük adımlar aslında hayata ben hazırım demenin bir biçimi ve sen gerçekten hazır olduğunda sadece istediğin şeyler gerçek olur. Çok duymuşsunuzdur son zamanlarda büyük trend, bir sesleniş gibi. Eğer gerçekten istersen olur. Ama ben şöyle diyorum. Gerçekten istemek diye bir şey yok. İstersin ama senin adım atmadığın, eyleme dökmediğin hiçbir şey sadece istedin diye olmaz. İstemek zayıf kalıyor bu zamanda. O kadar büyük bir dünyadayız ve o kadar iletişim, etkileşim halindeyiz ki. Hani derler ya, ekmek aslanın ağzında değil midesinde. İşte hayat ve bahsettiğim şey aslında tam da böyle. Evren kocaman ve sen gerçekten istedin diye evren sana yanıt vermeyecek. Adım atmadığın sürece istediğin hiçbir şey gerçek olmayacak. Ve küçük büyük demeden istikrarlı bir şekilde adım atmaktan bahsediyoruz. Tabii bu adımların çok zorlandığı bir alan var ki en değerlimiz zaman. Ne kadar istersek isteyelim, günün yirmi dört saati hep aynı kalıyor ama o yirmi dört saatin içindeki enerjimiz, odağımız, önceliklerimiz hep değişiyor. Zamanı yönetmek aslında kendimizi yönetmek gibi. Yani mesele her şeye yetişmek değil de neye gerçekten değer vermek istediğini bilmek. Neyi hangi zamanda yapacağını belirleyebilmek. Bazen zamanı yetiştiremiyoruz çünkü kendimizi dinlemeyi unutuyoruz. Bazen de her şeyi planlıyoruz ama durmayı, nefes almayı unuttuğumuz için o planlar bizi yoruyor ve bir noktadan sonra işlemez hale geliyor.
Ve bir sonraki bölümde tam olarak bunu konuşmak istiyorum. Zaman yönetimi üzerine. Kendi deneyimlerimi, okuduğum bazı yöntemleri ve gerçekten işe yarayan küçük alışkanlıkları paylaşacağım. Küçük adımlardan, küçük alışkanlıklardan kopmuyoruz. Belki de zamanı yönetmek daha çok şey yapmak değil de kendimize daha fazla alan açmakla başlıyordur. Peki madem ufaktan başlayalım. E ama nasıl oluyor? Nasıl oluyor ufaktan başlamak? Bence önce kocaman hedefleri bir kenara koymakla başlıyor. Mükemmel zamanda doğru motivasyonu ve en uygun şartları beklemeyi bırakmakla. Size mükemmeli uzun zaman aramış ama bulamamış biri olarak sesleniyorum. Bu çıtayı kimin belirlediğini bulamadım. Baktım kendim de sonunu getiremiyorum. Aman dedim, olduğu haliyle de ne derlerse desinler. Ben artık durmuyorum. Ve zaten uygun şartlar da yola çıkmadan görünmeyecek. O yüzden yola beraber çıkıyoruz. Küçükten başlamak, bugün sadece beş dakikalığına bir şey denemek, sadece bir sayfa okumak, bir kişiye mesaj atmak ya da kısa bir not almak olabilir. Bazen başlamanın büyüklüğü yaptığın şeyde değil, o başlama kararında gizli. Küçükten başlamak demek, hazırım demek aslında, hazırlanıyorum demek. Ve o hazırlık hali seni yavaş yavaş dönüştürüyor. O küçük küçük belirlediğin şeyler bir bakıyorsun aslında belki günde beş dakikadan on beş, yirmi beş hatta bir saate kadar çıkabiliyor. Küçükten başlamak kendine sabır göstermekle ilgili. Kendini yarışta değil, yolda hissetmek. Her gün küçük bir adım atmakla orada olma hali. Çünkü hiçbir değişim bir anda olmaz. Ama her değişim bir anla başlar. Ve o an genellikle kimsenin fark etmediği küçük bir adımda gizlidir. Yavaşladığında hatırlarsın ne istediğini, neyi neden yaptığını ve o farkındalık seni yeniden toplar. Küçük bir ilerleme bazen kocaman bir teslimiyet gibidir. Küçük o adım, elimden geleni yapıyorum demektir ve bence insanı özgürleştiren şey her şeyi bilmek ya da başarmak değil, elinden geleni yapmak. Küçük adımlar seni kendine söz verdiğin yere taşır. Belki hemen değil ama mutlaka. İşte asıl büyü burada başlar. Küçük adımların uzun vadede yarattığı etki. Çoğu zaman sen fark etmeden büyür. Bir gün dönüp baktığında zamanla kazandığın güveni, sabırla oluşan düzeni ve artık kolay gelen şeylerin aslında ne kadar emek istediğini fark edersin. Küçük adımlar birikir, alışkanlığa dönüşür. Alışkanlık kimliğe, kimlik de özüne, yaşam biçimine. Böylece başta küçük görünen bir seçim, yıllar sonra seni sen yapmıştır. Bambaşka bir noktaya taşır. Yavaş veya ufak ufak ilerlemek utanılacak bir şey değil. Aksine bilerek yaşamanın en sessiz hali.
O yüzden acele etme, biraz yavaşla çünkü bazen ilerlemek sadece durup nefes almakla mümkün. Ben Gökçe. Bugün belki de küçük bir adım için cesaretlendik. Bir sonraki bölümde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Çünkü yol uzun ama birlikte yoldayken daha anlamlı. Hoşça kal.